Evet arkadaşlar, İkiz Gaming kanalına hepinize merhaba. Bugün yanımda Eymen var diyemeyeceğim. Var ama başka bir odada şu an. O yüzden sesi gelmeyecek. Bugün Fish Sim oynuyoruz. Fish Sim Simulator oynuyoruz daha doğrusu arkadaşlar. Öncelikle oyunun güzel olduğunu söyleyeyim. Ben biraz baktım. O yüzden param falan biraz fazla. Böyle üstlerine tıklayıp şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Kırıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Başka bir yerdeyiz. Evde değiliz şu an. Şöyle. Şurada şurası ne? Hemen bir bakalım. Burada şapka mı var? Ha. Şapka varmış burada. Bunlar speed falan arttırıyor arkadaşlar. Hızımızı falan arttırıyorlar. Bu arada 2 tane şey açtım. Şu üçlük oyunun verdiği zaten. 2 tane açtım. Biri 16'lık, biri 17'lik çıktı. Şunu alalım. Aa. Her şeymiş arkadaşlar. Grup ödülüymüş. Fark etmedim. İyi. Yani bugün şöyle bir olayımız var. Eymen yanımda ama yok. Onu söyleyeyim. Şurada canavar var. Canavar da arada bir geliyor sanırım bildiğim kadarıyla. Eymen şu an benden biraz daha iyi. Şu orta alana girilebiliyor. Yazdıklarınız şu adamın gösterdiği gibi gözüküyor bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öyle de bir olay var. Bu videoyu biraz uzun tutacağım. Geçen video gibi Eymen'in başı ağrımıyor bu sefer çok fazla. Hatta hiç ağrımıyor diye biliyorum. Böyle uzun tutacağız biraz. O yüzden arkanıza yaslayın, izleyin. Şurada teleport var arkadaşlar. Robux'u. Hiç tıklamasaydım daha iyi. Burada bazılarını trade atabiliyorsunuz. Şuradan mesela trade atalım yani. Mesela şu kızı atalım. Çıkalım. Aha arkadaşlar trade'e girdi. Burası benim tarafım. O da diğeri. Bakalım ne verecek. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar o bana. Bu arada Minnov olduk arkadaşlar. Minnov adlı bir şeye dönüştük. Artık Minnov'uz. Şöyle göstereyim ki şurada pet var. Petler var. İki tane. Oyun beğenseniz seri olabilir. Şey gibi. Neydi onun adı? Polis Simulator gibi. Büyük ihtimal yarın ya bunu çekeriz ya da <laughs> trade geldi de.
Ya bunu çekeriz ya da polis simülatör falan atarız diye düşünüyorum. Eymen geldi. Ne oldu Eymen? Oynamayacak mısın?
Ben oynamıyorum. Haberiniz olsun.
Eymen oynamıyormuş arkadaşlar. Yeni bir bu arada şey geldi. Balık geldi. O zaman demin dediğimi aldanmayız arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bir 10 dakika falan tutarım videoyu. Bunu söyleyeyim. Aha bak adam tekrardan attı. Bu adam manyak mı arkadaşlar?
Bundan sonra Tower Simulator çekebiliriz.
Bugün mü yoksa yarın mı?
Bugün. Çekebiliriz. Haberiniz olsun.
Şurada kocaman balık var.
Bay bay arkadaşlar.
Aha. Şey gelmiş. Dur şunu halledelim arkadaşlar. Oh iyi. Bak adam ikide bir atıp duruyor. Dur, bunu öldürelim arkadaşlar. Ben de dalayım buna. Ya arkadaşlar ben de dalacağım da dalamıyorum. Dalamıyorum. Hı, daldı arkadaşlar. Canı yarım saat gitmeyecektir büyük bir ihtimal bunun. Orada size oyundan bahsedeyim. Şu orta alana girdiğinizde sizi bir yere atıyor. Genellikle zaten çoğu kişi oradan başlıyor sanırım. Oradan Crave Rolls mu ne diyordu arkadaşlar hatırlamıyorum. Açık bir tane zaten ada olacak. Ona ışınlanmanız gerekiyor buraya gelmek için. Orada bir sürü ada falan var. Öyle söyleyeyim ben direkt. Şurada bu seviye ne zaman atlatacağımız diyor. Daha çok var. Yani bunun da ölmesine daha çok var. Şöyle de bir olay var. Aşağıdan pet de açabilirim şu an para biriktirip. Bunun büyük ihtimal daha güçlüsü gelir. Ama dediğim gibi daha demin dediğim gibi ya Eymen'in daha doğrusu dediği gibi bugün Tower Simulator da atabiliriz belki. Bu videoyu 10 dakika falan tutacağım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hatta belki tam 10 dakika falan tutarım. Tam olarak belli değil şu an. Ama büyük ihtimal 10 dakika olur. Biz o zaman şu an biraz oynayalım. Eymen neden gelmedi hiçbir fikrim yok şu an. Okulumuz da var arkadaşlar. Ondan dolayı biraz geç oluyor. 2 hafta tatilde zaten açtık kanalı. O yüzden öyle bir de olay var. Şurada görevlerimiz var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Bakın böyle görevler var. Ne diyor? Fair. 5000 damage ver yani şeyi ver diyormuş arkadaşlar. 2 tane 10 tane de pet aç diyormuş bize.
Ama ben büyük ihtimal şey yaparım. Damage görevini hazırlarım. Şu inciler de pet şey açmamıza yarıyor arkadaşlar. Neydi onun adı? Şapka. Şurada incimiz gözüküyor. Ben biraz oynadığım için oyunu şu an bende biraz fazla inci var. Onu size söyleyeyim. Oyun güzel. Oynamanızı tavsiye ederim ama biraz sanki hassasiyeti fazla gibi geldi bana. Hemen kamera oynatıyor. Oyun kapsamlı da Pet Simulator'a benziyor. Arkadaşlar bu arada Pet Simulator çekmeyeceğim, onu söyleyeyim. Onu size söyleyeyim. Ben bu adama akip diyeyim. Adam çok iyi petler attı. Arkadaşlar efsane şeylerimiz oldu. En iyisi hangisi? Şu sarı balık en iyisi. Değil mi? Tekrardan bakalım. 173'lük varmış. Tamam, onu takacağız o zaman. Başka daha iyisi yok gördüğüm kadarıyla. Gördüysem de yorum, siz gördüyseniz, ben görmediysem yorumlara yazın lütfen. Şeye gidelim artık ya. Buna. Arkadaşlar hassasiyeti biraz fazla oynuyor ya. Yaşasın. Boss öldü. Ben sana dalamadım ama boş ver. Diğerlere göre daha kısa olacak. Tekrardan söyleyeyim bunu. Çok fazla bunu söyledim <laughs> demeyin lütfen. Bir tane daha pet açalım isterseniz. Atlantis varmış arkadaşlar, buradan sonra 5000 lira istiyor. O zaman bu bölüm Atlantis'e geçmeye çalışalım. Ondan sonra bitireyim videoyu ben. Şöyle kısa kısa. Tamam. Dalsana. Dalmıyor arkadaşlar bazen. Anlayamadım onu. Yakınına gelince dalıyor sanırım. Anladığım kadarıyla. Vur. Bazılarını tek atamıyorum. Ama çoğuna tek atıyorum arkadaşlar. Sanırım 470'lik sandıkları atamıyorum. Başka bir şey var mı ki? Orada 6000 oldu arkadaşlar direkt para. Görev yapıyorum ya ondan. Görevler dolayından fazla para geliyor. Hiç bakmayalım görevlere, gerek yok.
Şöyle 10.000 kasalım arkadaşlar. Geçelim diğer haritaya. Bayağı rahat kasılıyor zaten para. Ne kadar canları varsa o kadar para veriyor arkadaşlar size. Ulan ana pet atacaktım ya adama bir sürü. Bir tane atarım yeter diyecektim.
Ne yapıyorsun lan burada? He?
Bir dakika. Arkadaşlar dedem geldi, o yüzden videoyu biraz bölmek zorunda kaldım. Tek onu söyleyeyim. Oyun hassasiyeti biraz farklı. Bu arada oyun videoyu durdurmuşken biriyle de takas yaptım. Bana 2000 şey verdi. Ben de ona birkaç tane petimi attım. Tabii son anda bazı petlerim gitti ama bazı petlerimi kurtarabildim. Öyle de bir olay var şu an. Arkadan gelen ses için özür dilerim. Birazdan videoyu bitireceğim zaten. Onu söyleyeyim. Şöyle hemen Atlantis'e geçelim artık. Birazdan video bitiyor şu an. Atlantis'te bitirelim arkadaşlar. Craftworld'da başladık. Atlantis'te bitsin. Şöyle bitirelim artık videoyu. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Bu videodan sonra belki Tower Simulator gelebilir. Tekrar duyurusunu yapayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.